To wonder why you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere.
Ama şu ceketime bakışa bakıyorum arkadaşlar. Takılmacalar serimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle çok yeni olmayan, hatta hiç yeni değil. Yeni bir mini games demeyeyim. Wizard oynuyoruz arkadaşlar bu sizlerle. Wizard bildiğiniz büyü savaşı. Harry Potter'da. İlerleyen zamanlarda açıklamasını yapacağım. Tabii ki ilk önce chest'leri abanacağım. Chest'ler önemlidir beyler. Neyin ne olduğunu şu an açıklayamıyorum. Nedenini bilmiyorum. Şunları al abi. Bana büyü sopası lazım. Toplam 5 tane slotumuz oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben şunları büyülerim bakayım. Mesela ben buna büyümü bastım. Gördüğünüz gibi saldırılar falan. Bakın beyler, şimdi izleyin. Nerede o götür? Bakın. Çok iyi bakın. Gördüğünüz gibi dur. Bir dakika, lag girdi. Düzelir şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Resmen bildiğiniz bir büyü savaşı yapıyoruz yani. Aha, adam geldi. Aldım değil mi ben bunları? Aynen. Bunları aldım mı? Ha, bunları başkası aldı değil mi? Ben direkt ortaya gideyim. Çünkü bazen ortaya hiç gitmiyorlar. Şu armorlarımı giyeyim. Eğer bunlar almıyormuşuz gibi gözüküyor şu değişik şekilleri ama onlar normalde envanterimize geliyor. Ben şöyle bir kolay yoldan topluyorum gördüğünüz gibi. Buna bak abi. Değişik şeyler var. Bazılarını hiç bilmiyorum çünkü. Hop şunu giy. Ah! Şunları al. Adam geldi sanırsam. Ben şöyle bir demir set olacağım. Oğlum adam var ya, ebesini ağlattım lan. Dur dur dur. Çok güzel sıkış yaptım onu. Sıkış. Sıkış nedir ya? Dikiş. Hadi. Hadi Onur. Hadi Onur. Gel. Yemedi mi? Ezik. Vay, epey şey yaptım ona. Ha, bütün slotlarımız açık beyler gördüğünüz gibi. Ben buna istediğimi basarım mesela. Değişik şeyler var ya gerçekten. Ah, bir de lag girmese. Lag girmese gerçekten güzel ya. Ah, heal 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 heal. Aynen. Al heal'i bas. Heal önemli. Diamond. Oo, diamond falan yapıyorsun kardeş. En iyisi patlatmak ama bana sorarsanız. Tabii ki en iyisi patlatmak. Yani öyle o alması daha kolay bence. Bir dakika. Ah, bir de lag girmese gerçekten. Aynen lag girdi ya. Şöyle at bunları abi. Lag girdi, kusura bakmayın. Abi lag hiç sevmiyorum ya. İnşallah internetim gitmez. Evet. Aynı şeylerden dolayı kusura bakmayın.
Yalnız ben bunu GG yaparım. Yanlışlıkla heal bastım. Yok pardon, tamam doğru şeyler yaptım. Benim bu hemen ortaya sömürmem lazım. Al abi bunları. Tamam abi, 6 tane iron'ım var. Bir tane daha demir bulsam. Of, lag giriyor abi. Vallahi lag girmese gerçekten muhteşem. De, dur ya. Şunu çıkar. Bunun yerine bunu tak abi. Bu daha güzel. Al. Güzel. Ah pantolon. Demir seti abi biz dalalım mı ya? Aynen abi biz dalalım artık. Şu an biz pro durumuna geldik çünkü. Aynen gördüğünüz gibi şurada prolar kapışıyor ben gibi. Gördüğünüz gibi şimşek falan çarptı diyorum. Gerçekten güzel ya. Mineplex'te gelip siz de oynayabilirsiniz yani bunu. Yalnız bunlar team. Aa değilmiş. Lag girmiş yine. Gelin gençler. Hayda. Abi lag giriyor. Gerçekten çok kötü ya. Geber. Aa öldürdüm. Öldürdüm lan. GG. Yes. İşte bu ya. <laughs> Proyum dostum. Güzel mini games ya. Gerçekten siz de oynamanız lazım ama premiumlu. Premium olmayan arkadaşlara gerçekten üzülüyorum. Hop şöyle. Hayda. O nasıl gitmedi lan? Hadi seni paket edeceğim lan. Hadi. Come on. Hadi büyücülerin savaşı. Oh my god. Bu elimdeki de buz duvar yapıyor beyler. Onu da göstereceğim. Dur. Yapacağım da. Gördüğünüz gibi. Oy onunu. Hadi. Aa vurdum. Ulan var ya, seni var ya nasıl öldüreceğim şimdi. Hadi. Dur. Hayda. Kardeşim. Öl lan öl öl. Yumruk atayım mı illa ki şöyle. Dur. Sen bunu istedin. Aa fuck. Kaç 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 kaç. Oo güzel. Bilerek kaçıyorum. Gördüğünüz gibi.
Hadi şey tutturdum alev topunu. Hadi. O da tutsun ya. Hadi ya öf. Şimşek atacağım lan. Aa tuttu. GG. Kestim. Kestim. Süper abi. Bunu da kestim. At abi bunları ya. 2 diamond'ım var ya. Güzel. Tamam. F3A işliyor mu lan burada? Yok, işlemiyor sanırım. Hop. İtemlerin almanın en kolay yolu böyle yani. Şöyle bakalım. Aa, diamond. Şöyle. O itemleri almıyormuşuz gibi gözüküyor ama beyler onlar sopalarımızı işliyor yani bu büyü sopalarımıza. Gerçekten süper ya. Gerçekten hoş ve süper bir şey. Aha adam var. Al kardeşim. Oy dibinden geçti. Güzel. Ah be ah be Onur yapardın ya. O tuzak yani yaptığı beyler. Oha. Oğlum hangi büyü sopası lan? Uy. Yalnız var ya gerçekten süper yaptım. Oo vurdum. Hadi Onur. Yaparım. Evet be GG. GG. Kestim. Kestim. Go spawn. No. Güzel güzel. Epey kişi kestim. İsim var mı abi etrafta? Şöyle bakayım ben. Abi gerçekten muhteşem kestim ya. Aa, bak. Go spawn. Go spawn. Hadi kardeşim gel de şu oyunu bitirelim. Bir tane diamond lazım. Oy. Şunu al abi, adamlar almasın. Yok olsun elimde. Ve adam nerede? Nip. Go. Hadi.
Level up. Ha. Eğer şimdi iyi izleyin. Katliam çıkacak yani bildiğiniz. Çok iyi izleyin yani. Şimdi bok çıkacak. Go no. Bir dakika. Aha gördüm. Ha pardon. Wizard 5. Ne o? Bir dakika. Ha. Item'miş ya valla. Adam nereye? Nerede acaba ya? Vallahi gezdim her yere. Beyler şimdi az sonra yıkılmaya başlayacak buralar. Böyle bloklar falan düşecek. Her yer patlamaya başlayacak. Tamam. Gel kardeş. Şöyle F5 bakayım da. Dur lan. Nereye çıktığını biliyorum aslında ben onun. Ben de diyorum niye gözükmüyor ya. Dur. Şuraya yıkılıyor mu lan? Aynen yıkılıyormuş. Ama bu Wizard gerçekten muhteşem bir oyun ya. Ananı. Aha beyler katliam başladı. Şimdi. İyi izleyin. Oğlum ne o ses? Niye kaç? İyi. What? Korkuyorum lan. Ha siktir. Oğlum ne oluyor? Ghost sesi falan ayıp oluyor. Falan. Tamam go. Ananı Lan ne oluyor, korkuyorum. Ye şuraya. Aha adam orada mı? Şimşek oraya çarptı. Koş Onur. Beyler biz adamı bulunca mı devam etsek? Ne yapsak? Şu an siz de katliam görün. Aha adam. Aha buldum. Hadi. Hadi GG geliyor mu? GG yapabilecek mi Onur? Ah be. Hadi Onur. Hadi. Ve GG. GG. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Like atmayı, yorum atmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayınız. Gerçekten ne kadar zaman geçti ben de bilmiyorum. Süperdi. GG 4 kişi öldürmüşüz. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.